Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videoda size bana en çok gelen soruları e, cevaplayacağım ve motivasyon videosu olacak arkadaşlar. Bakın benim için ve sizin için çok önemli bir video. E, çünkü sürekli benim motivasyonum çok düşük hocam ya da işte bana sürekli gelen sorular, bunların hepsini yanıtlayacağım. Bakın arkadaşlar, e, öncelikle şunu söyleyeceğim. K P S S aynı zamanda bir psikoloji sınavıdır. Psikolojinizi iyi tutmazsanız e, K P S S'den başarılı olma ihtimaliniz çok az. Yani gerçekleri konuşalım arkadaşlar, kendimizi kandırmayalım. Şimdi hocam ben uyandım. Tüm gün ders çalıştım. Akşam oldu. Ya diyorum ki sanki hiçbir şey çalışmadım gibi hissediyorum. Yani böyle çalıştığım her şey çöp gibi hissediyorum. Bomboş bir insanım gibi hissediyorum. Arkadaşlar ben sınava girene kadar bu bende sürekli oldu. Yani inanın her akşam böyle şeytan beynimi kemiriyor. Ya çalışmıyorsun diyor. Yani çalışmıyorsun ya da çalıştığını anlamadın diyor. Ama sürekli beynimi kemiriyordu. Lütfen bu konuda şeytana kulak asmayın arkadaşlar. Şöyle deyin ya, kendi kendinize konuşun gerekirse. Ben seni dinlemeyeceğim. Çünkü ben bugün elimden gelenin en iyisini yaptım ve yaptığıma inanıyorum diyeceksiniz. Aslında e, bunu sürekli bu şekilde kendinize arkadaşlar söylerseniz ilerleyen aşamalarda deneme çözmeye başlayacaksınız. Ve deneme çözdüğünüzde neleri ne kadar başardığınızı o zaman göreceksiniz. Yani o zaman yine düşük bir netle başlayabilirsiniz. Bu önemli değil. Ama bakacaksınız sürekli tekrarlarınız karşınıza çıkacak, soru çözümleriniz karşınıza çıkacak. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu şeytanın vesveselerine kulak asmayın arkadaşlar. Yani psikolojinizi çok güzel tutun e, ve K P S S'nin aslında bir psikoloji sınavı olduğunu unutmayın. Bu birinci söyleyeceğim şey. İkincisi arkadaşlar, e, hocam ikinci soruyu cevaplıyorum. Hocam her gün her dersi mi çalıştınız ya da nasıl böldünüz? Evet arkadaşlar, ben her gün her derse çalıştım. Yani e, benim için Ö S Y M bazen ters köşe yapabilir. Dediğim gibi ben derece yapmayı hedeflediğim için, biz derece yapmayı hedefleyeceğimiz için bizim için Türkçe daha zor soruluyor. Türkçe'ye daha çok çalışayım, tarihi asayım, vatandaşlık ki sekiz dokuz sorudan oluşan bir şey ders arkadaşlar. Benim için vatandaşlık neyse matematik oydu. Yani belki ters köşe yapıp vatandaşlığı daha zor soracaklar. Bu sefer ne olacak? Matematiğe hiç çalışmadınız zor diye. Diğerlerine çok çalıştınız. Matematiği yapamıyorum nasıl olsa dediniz ve hiç çalışmadınız. Bir sınava girdiniz. Hani diğerlerini full'e yakın çekerim. E, matematik çok çalıştım nasıl olsa. Matematiği yapmasam da önemli değil. iki üç net bana yeter.
Diğerlerini çalı-, sınava bir girdiniz arkadaşlar. Hiç istediğiniz gibi olmadı. Tarih çok zor geldi. Vatandaşlık çok zor geldi. Bu sefer ne olacak? Sınavda bütün motivasyonunuz düşecek. Bu diğer dersleri de etkileyecek. Üstelik kötü olan şu olacak. Ee, sizin bütün emekleriniz boşa gidecek. Yani ve sınav sonrasında kendinize çok kızacaksınız. Bunu çözmenin yöntemi de her gün her derse eşit aralık, yani eşit vakit ayırmak. Evet, bazı derslere ilerleyen zamanlarda mesela Türkçe'ye, matematiğe ekstra zaman ayırabilirsiniz. Ya da e, geri kaldığınız derslere ekstra zaman ayırabilirsiniz. Ona bir şey söylemiyorum ama genel olarak mantığını bu şekilde oturtursanız sizin için çok yararlı olacaktır arkadaşlar. Bir diğer e, soru e, şu arkadaşlar, aslında soru değil, bazen bana sitem e, ediliyor. Ben şeyleri görüyorum, e, mesajları cevaplamaya çalışıyorum. Hocam program hazırlamışsınız ama herkes bu programa uymayabilir. Yani bu sizin programınız, neden bu şekilde yaptınız diye. Bakın arkadaşlar, bu zaten benim programım. Yani siz buna uyarsınız, uymazsınız. Bu size kalmış bir şey. Bu benim size, yani zamanı olmayan anne adaylarına, zamanı olmayan işte çalışan arkadaşlarımıza, zamanı olmayan ben programımı kendim hazırlayamıyorum, başarılı olamıyorum diyen kişilere bu benim bir önerim. Çünkü ben bu şekilde kazandım. Siz de yapabilirsiniz, bu şekilde yapın. Ama ben ekstra şunu uygulamak istiyorum diyorsanız uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ve şunu anlamıyorum ben. Hani bazı yorumlarda şunu görüyorum, sitem eder gibi. Ya işte çok yanlış programınızı paylaşmışsınız. E, herkes kendisine göre hazırlasın. Arkadaşım ben zaten sen o programı kendin hazırlayamadığın için buradayım. Yani e, bu senin suçun değil. Denemişsindir, başarılı olamamışsındır. Ben bir yardım almak istiyorum. Ekstra başka bir kişiden e, bir program e, örneği görmek istiyorum dediğin için sen zaten buradasın. Yani zaten bunu demiyorsan, kendi programın sana yarar sağlıyorsa burada olmanın bir anlamı yok zaten. Yani benim o videomu izlemenin bir anlamı yok. Başka videolarımı izle ya da hiç dinleme. Ya sen senin için hangi konuda eksiksen onu izleyeceksin. Yani evet, o program senin için yararlı değildir ama başka bir arkadaşımın zamanını kısa, yani onun işine yarar ve hemen programını hazırlar. Ben bu yüzden bu programı ayarladım arkadaşlar. Ve bir başka gelen soru. E, hocam Telegram gruplarında gruplarında var mıydınız? WhatsApp gruplarında var mıydınız? Soru e, çözüm gruplarında var mıydınız? Ben yoktum arkadaşlar. Başında da size söylemiştim. E, ben hiç kimseye kulak asmadığım için hiçbir e, grupta yer almadım. Ama hocam işte sorular paylaşılıyor. Evet, çok doğru ama ben en son aşamada girdim gruplara arkadaşlar. Nasıl girdim? Telegram grubundan işte deneme çözümleri vardı. O şekilde girdim. Ya da linkler paylaşılıyordu. O şekilde girdim. Ama başlarda dediğim gibi ben şu kadar net yaptım, ben bu kadar net yaptım, ben şu kadar saat çalışıyorum, ben gün içinde şunları yapıyorum.
Kimsenin e, yaptığı şeyleri dinlemek istemedim ben. E, sınav, sınava çalıştığım süre içerisinde e, hani sonuçta hiçbirimiz kimsenin sonucunu bilmiyoruz. Bu arkadaşımız ben şu kadar net yaptım diyor. Belki sınavda yapamayacak ve ben kendi moralimi bozmakla kalacağım aslında. Yani kendi moralimi bozduğumla kalacağım. Bu arkadaşımız e, genel denemelerden yüz beş net yapıyormuş. Sınavdan bir çıkıyorum. Keşke yapsa. Çok isterim. Herkesin atanmasını çok isterim. E, sınavdan bir çıkıyorum. Öğreniyorum arkadaşım yetmiş net yapmış. Yani o zaman ben niye moralimi bozayım ki? Ben niye başkalarına kulak asayım ki arkadaşlar? Lütfen bu kafadan çıkın. Yani kimsenin söylediği umurunuzda olmasın. Evet, şunu yapıyorsunuz. Beni izliyorsunuz. Başka e, arkadaşlarımızı derece yapan ya da başarılı olan arkadaşlarımızı izliyorsunuz. Bunun mantığı şudur. Hani ben sizin yönteminizi uygularsam başarılı olabilirim. Çünkü siz bir sonuç elde etmişsiniz ve benimle deneyimlerinizi paylaşıyorsunuz. Ben sizi izleyerek kendime yarar sağladığımı düşünüyorum diyebilirsiniz. Ben çok YouTube'dan birçok kişiyi dinliyordum. Hani bir kişiyi değil birçok kişiyi dinliyordum. Herkesin e, tavsiyelerine kulak asıyordum. Ama dediğim gibi aynı anda sınava çalıştım arkadaşlar. Ben günde on saat çalışıyorum. Bir bakıyorum ben altı saat çalışıyorum. E, psiko- ne yapayım? Moralimi mi bozayım? Kendi moralimi bozduğumla kalacağım. Beynimi kemireceğim. Ay şu kişi şu kadar çalışıyormuş. Sen ondan daha iyi yapacaksın. Ona neden kulak asıyorsun ki? Bakın arkadaşlar lütfen bu söylediğimi e, dikkatle dinleyin. Yani e, bir kulağınıza küpe olsun. Psikoloji sınavıdır K P S S. Başkalarının söylediklerine kulak asmayın. Bir diğer aldığım soru, hemen şöyle bir düşüneyim. E, bir arkadaşımız, aslında soru değil, bir arkadaşımızın şöyle bir sistemi olmuş. Arkadaşlar inanmayın, cevap vermiyor yazdıklarınıza. Bu videoyu izleyen çoğu arkadaşımız bunu çok iyi bilir. Ben birçok kişiye program hazırladım. Herkesin mesajına elimden geldiğince cevap veriyorum. Ama arkadaşlar öyle oluyor ki artık benim mesaj kutum tamamen dolmaya başladı. Ve ben hani tüm zamanımı ayırsam bile artık cevaplayamıyorum. Bu yüzden artık e, önüme gelen nadir bazı soruları cevaplıyorum. Bu konuda lütfen anlayışlı olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bunu da arada söylemiş olayım. Onun haricinde motivasyondan devam edelim. Arkadaşlar kendinize bir disiplin oluşturmak zorundasınız. Bakın disiplin oluşturmadığınız sürece çok az başarılı olan insan tanıyorum. Disiplin dediğim program aslında. Hocam ben geceleri erken uyuyamıyorum. Bu yüzden sabahları erken de uyanamıyorum. Bu benim için bir alışkanlık olmuş. Bunu yapacaksın arkadaşım. Şöyle yapacaksın. Erken uyuyacaksın ya. <laughs> Hani bunun başka açıklaması yok. Erken uyuyacaksın. Telefonunu bırak ya. İzleme video, bir şeyler izleme. Otur erken uyu, bir, bir düzene sok ya. Erken uyu, sabah erken uyanacaksın zaten. İstesen de istemesen de uyanacaksın. Hiç yapamıyorum hocam. Alarm kuracaksın.
Uyanacaksın yani, uykunu almışsındır sen zaten. Günlük uyku süremiz sekiz saati geçmesin. Özellikle bir K P S S öğrencisinin bence hiç sekiz saati geçmesin. Ama, e, lütfen, e, bir disiplin oluşturun kendinize. Uyanamıyorum diye bir şey yok. Ben boğazımın, e, şiddetle ağrıdığı zamanları hatırlıyorum ya. Hani alarmı, alarmım çalıyor, yutkunamıyorum. İnanın yutkunamıyorum, kahvaltı bile yapamıyorum. Ama ben yine kalkıp dersimi çalışıyordum. Yani çünkü bu benim disiplinimdi. Ama tabii ki de şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bakın arkadaşlar, ben K P S S çalıştığım süre içerisinde bazen o kadar bunaldığım oluyordu ki, yani şöyle gün içinde bunaldığım oluyordu. Yoksa ben, e, totalde bunalmıyordum. Hani çünkü programımı ona uygun şekilde ayarlamıştım ama elbet hepimizin bunaldığı zamanlar olacak. Masa başındayım. Ya çalışmak istemiyorum yani. Hani kalem oynatamıyorum o derece. İçi, aklım içeride kalıyor ya da ne bileyim kahve içmek istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum. Kafam çok dolu, bir arkadaşımla tartıştım. E, ve bunun bu tar-, kafa doluluğuyla ders çalışamıyorum. Yapmanız gereken şey arkadaşlar o an dersi bırakmak. Bakın uygulayın, çok faydasını göreceksiniz. Hani hocam bir saat çalış on beş dakika dinlen demiştiniz. Nasıl bırakacağım? Bırak. Daha çok zamanın var. Yani çözüyorsun, çalışıyorsun, anlamıyorsun. Bırakman gerekiyor. Sen o an boşuna çalışıyorsun. Bu boşuna çalıştığınız anı da bilmeniz lazım arkadaşlar. Çalışıyorum, hiçbir şey anlamıyorum. üç, dört, beş kere okuyorum, hiçbir şey anlamıyorum. Sen çünkü kendini ona odaklamadın. Bırak dersi, git bir kahve iç, bir hava al, gel tekrar başla. Ya da ne bileyim moralin bir şey çok bozuk olur. Kendini ders çalışmak zorunda hissetme. Yine çalışacaksın ama kafanı topla, öyle dersin başına otur. E, bu da çok etkili bir yöntemdir. Bunu uygulamanız gerekir arkadaşlar. Çünkü biz sürekli iyi olamayız. İnsan evladıyız değil mi? Sürekli herkes iyi olamaz. Sürekli herkesin psikolojisi iyi olamaz. E, o yüzden, e, bu da çok etkili bir yöntemdir. E, başka söylemem gereken ne var arkadaşlar? E, K P S S'nin bir sabır işi olduğunu da söyleyeceğim son kez. E, kimseye kulak asmamanız gerektiğini ve sabırlı olmanız gerektiğini ve, e, arkadaşlar kendinizi başarısız görmemeniz gerektiğini söyleyeceğim. Hani çözersiniz, çözersiniz. Ben sürekli yanlış yapıyorum. Siz başarısız değilsiniz. Sadece biraz daha pekiştirmeniz gerekecek. O kadar. Ben bunların hepsini yaşadım arkadaşlar. Yani inanın tarihten yirmi yedi sorudan ben başlarda kaç net yapıyordum? on üç on dört net yapıyordum. Hiç onu da yapamıyordum ya. Ama pes etmedim. Sürekli yapıyordum. Matematikten üç netle başladım. yirmi beş nete kadar çıktım. Türkçeden evet paragrafım genel olarak benim iyiydi ama hani çözüyorum. otuz soruda yirmi net yapıyorum ama yeterli olmadığını biliyorum. Pes etmiyorum. Sürekli çalışıyorum. Sürekli. Hiçbir zaman pes etmeyin. E, lütfen arkadaşlar bunu kendinize artık bir, sizin bir hedefiniz var. O hedefiniz doğrultusunda ilerleyeceksiniz ve bunu aklınıza koyun. Siz atan, atanmak istiyorsunuz.
İyi bir puan almak istiyorsunuz. O yüzden psikolojinizi iyi tutmak zorundasınız arkadaşlar. Umarım yararlı olabilmiştir. Başka videolarda da tekrar böyle not olarak eksikleri, hangi konularda desteğe ihtiyacınız olduğunu yazacağım ve bunu size kendim bu süreci nasıl atlattıysam bu şekilde size söyleyeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın, videoları anında görün en azından ve yorum yapın. Ben yorumlarınızı görüyorum. Sormak istediklerinizi yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Sevgi ve sağlıkla kalın. Kendinize çok